Konya'da kontrolden çıkan hafif ticari aracın yol kenarındaki beton direğe çarpması sonucu meydana gelen kazada hayatlarını kaybeden Elazığ Belediyesi eski encümeni ve Aksaray eski muhtarı Sait Kılıç'ın kardeşi, yengesi ve baldızı gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.
Elazığ'dan Aksaray'a düğün için giden Alaaddin Kılıç idaresindeki aracın Konya-Aksaray yolunda kaza yapması sonrasında yaşamını yitiren Alaaddin Kılıç, Nurten Kılıç ve baldızı toprağa verildi. Geçirdikleri kaza sonucu hayatını kaybeden Elazığ Belediyesi eski encümeni ve Aksaray eski muhtarı Sait Kılıç'ın kardeşi kırk altı yaşındaki Alaaddin Kılıç, yengesi Nurten Kılıç ve baldızı için öğlen namazına müteakip Aksaray Mahallesi Hilal Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mücahit Yanılmaz, Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı Güneydoğu Anadolu Bölge Koordinatörü Ejder Açıkkapı, Merkez ve köy muhtarları, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve Kılıç ailesinin yakınları katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazının ardından hayatını kaybeden üç kişi asri mezarlıkta bulunan aile kabristanında toprağa verildi. Aile taziyeleri Aksaray Mahallesi'nde bulunan Hilal Camii'nde kabul ediyor.